Buyur baba, bu taraftan. E, e, tanıştırayım. E, Samim Bey, kendisi benim şeyim olur. E,
Evet. Genel müdürünüz.
ha, e, evet, e, kendisi benim genel müdürüm olur. E, Samim Bey, e, bu da benim babam Pars Dinçler'e.
Hoş geldiniz efendim. Çok memnun oldum.
Hoş bulduk efendim. Tanıştığımıza memnun oldum.
Babacığım, e, özür dilerim, benim birkaç saatliğine ayrılmam gerekiyor. E, bizim tırlardan biri gümrükte kalmış da onu almam gerekiyor. E, ben dönünceye kadar e, Samim Bey sizinle ilgilenecek.
Tabii evladım. Ne demek? Ben geldim diye işinden olacak değilsin. <laughs> Hah, sağ olun.
Alayım efendim bunları.
Samim Bey, lütfen babama şirketimizin faaliyetleri hakkında bilgi veriniz. Kendisi her türlü hesap ve belgeyi incelemek yetkisine sahiptir.
Buyurun efendim şöyle.
E,
Os hocam ne demek? <clears throat> Yani e, Baturalp Bey.
kasa anahtarlarını da size bırakıyorum. E, dönünce ben yazar kasa raporunu alırım.
Baş üstüne Baturalp Beyciğim. E, bu efendim bu e, işlem hacmimizi siz mi ölçersiniz yoksa ben mi ölçeyim?
<clears throat> Nasıl?
İşlem hacmimiz efendim.
Ha, e, e, siz o konuyu halledin. E, ben yanıma ilgili cihazları almayı unutmuşum. E, babacığım, izninizle ben çıkıyorum.
Tabii evladım. Allah işini rast getirsin.
E, efendim e, isterseniz sizi şöyle Baturalp Bey'in yerine alalım.
Teşekkür ederim Samim Bey. Burada iyiyim. Anladığım kadarıyla oğlum Baturalp size çok güveniyor.
Baturalp Hoca mı? Yani Baturalp Bey. Evet işte onun sağ kolu gibiyimdir biraz. Yönetim kurulu toplantılarında falan hep yanında oturtur beni.
İyi bir eğitiminiz olmalı. Nereden mezunsunuz?
Ben mi? Ben şeyden, ben altyapıdan yetiştim Pars Bey.
Evet.
NASA'nın altyapısından.
Öyle mi? Çok ilginç.
Evet, işte ben böyle küçüklükten beri meraklıyımdır bu ithalat ihracat işlerine. O yüzden yani ben küçükken masanın altına girip ithalat yaparmışım ya. <laughs> Aa, müsaadenizle benim bir yeri aramam gerekiyor. Alo Nejat'cığım. Borsadaki adamımız. Aa Nejat'cığım, para piyasalarındaki durum nedir? Hmm, ya. Kuru üzüm kaç para? Öyle mi? Aman hemen al. Kaç tane mi? Vallahi bir beş bin tane alalım.
İyi, o zaman bir milyon tane alalım. Tamam, oldu. Kusura bakmayın Pars Bey, kuru üzüm aldım da.
Ee, önemli değil de e, yalnız bu tarz alış biraz zorluk çıkarmaz mı?
Ödeme zorluğu mu? <laughs> Aman Pars Beyciğim, yani biz çok sağlam bir şirketiz. Üstelik bizim I S O dokuz bin bir kalite belgemiz bile var.
Hayır efendim, onu demek istemedim. E, bir milyon tane üzüm sipariş ettiniz de acaba diyorum kiloyla alsanız daha kolay olmaz mı?
Ee, hay Allah, öyle mi yaptım? Şey için, tabii mevsimi değil şimdi kuru üzümün de Pars Beyciğim, o yüzden yani. <laughs> Hem onlar sayarlar bu arada, vakit geçer tabii. Sonra depolarımızda falan yer yok. Ya.
Eh, anlıyorum efendim. Eh, daha başka neler alıp satıyorsunuz efendim?
Biz mi?
Evet.
Biz şey efendim, bakın Pars Beyciğim, gördüğünüz gibi elma, armut, portakal, yani aklınıza ne gelirse. Fenerbahçe parfümü, sonra meşin yuvarlak. Hatta bu geçenlerde Fransızlara, buraya bir yere not almıştım, iki bin adet köşe gönderi sattık. <laughs> Ya sizi bu kendi meselelerimizle meşgul ediyoruz. En iyisi ben size bir çay getireyim. Kusura bakmayın, sekreterimiz yok, bu işleri biz bakıyoruz artık.